Suriye'de Halep'te ortaya çıkan gelişmeler ve saldırılar büyük bir kaygıyla izliyoruz. Bu bir demokrasi sorunudur, bu bir insan hakları sorunudur. Meseleyi doğru açıdan ele almak, insanların can güvenliğini sağlamak, demokrasiyi ve barışı o bölgede tesis etmek son derece önemli. Oradaki gelişmelerin tamamının Türkiye'yi ilgilendirdiği ve Türkiye'ye de yansıyacağını bilerek tüm kesimleri sorumlu davranmaya davet ettiğimizi burada ifade etmek isterim.
Sayın Başkan'a Halep konusundaki duyarlılıkları, Suriye halklarının yaşadıkları zulmü dile getirmiş olması nedeniyle de teşekkür ettiğimizi ifade ediyorum.
Hadi bunları anlıyoruz. Bunlar PKK'nın siyasi uzantısı. Çıkıyor CHP'nin bir grup başkan vekili. Onlarla birlikte basın açıklaması yapıyor. CHP Grup Başkanvekili Gökhan Günaydın da diyor ki tırnak içinde Halep'te yaşananlar demokrasi ve insan haklarına aykırıdır diyor. Oradaki gelişmelerin mutlaka Türkiye'ye yansıması olacaktır diyor. Bunu Demeç Başkanı da söylüyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın da söylüyor. Hayrola ya? Siz ne ara aynı düşünmeye başladınız? Ya da eskiden beri aynı düşünüyordunuz da bize mi farklı gözüküyordunuz? Millete mi farklı gözüküyordunuz? Ve devamında diyor ki tüm kesimleri sağduyulu davranmaya çalışıyorlar. Tüm kesimler dediği kim? PKK bir tarafta, Suriye Merkezi Hükümeti bir tarafta, Türkiye bu tarafta. Yani PKK ile Türkiye'yi ve Suriye hükümetini tüm kesimler diye tarif ediyor. Bu adam Cumhuriyet Halk Partisi'nin yani ana muhalefet partisinin grup başkan vekili. Meclisteki sözcüsü arkadaşlar. Bunlar kabul edilebilir şeyler değil değerli arkadaşlar. Biz Büyük Birlik Partisi olarak bir kere daha açık ve net olarak ifade ediyoruz. Terörle, teröristle müzakere olmaz. Mücadele edilerek kökü kazınmalıdır. Kökü kazınmadığı zaman fırsatını bulduğunda böyle ayrık otu gibi ne yapıyorlar? Yeniden ortaya çıkıyorlar.